Güzel sanatlar yetenek sınavlarına hazırlanmak için yetenek önemlidir ama yeterli değildir. Sınava hazırlık sürecinde doğru planlama, doğru eğitim ve disiplin olmazsa başarı şansa kalır. Sınav konusunda tecrübeli, işinde uzman bir eğitim kurumundan destek almanız gerekir. Biz Matador Sanat olarak doğru müfredatımız ve tecrübeli kadromuz ile eksiklerinizi birlikte tespit ediyor ve geliştiriyoruz. Sınav sürecini hem bilimsel hem de deneyimli bir yaklaşımla yönetiyor ve öğrencilerimizin ben hazırım diyebilmeleri için hem psikolojik hem de teknik rehberlik ediyoruz. Bu yol sadece yetenek değil, bilinçli bir program, temel sanat bilgisi ve güven veren bir eğitim gerektirir. Hayallerinizi ve geleceğinizi şansa bırakmayın. Doğru zamanda, doğru eğitimle hedeflerinize ulaşmak için sizi de Matador Sanat'a bekliyoruz.